Kocan nerede? Neden onunla yaşamıyorsun? Geçmişi unutmak zordur. Yabancının birinin sorduğu soru seni geçmişe götürebilir.
Çekçekteki Bitto mu? Bu nasıl mümkün olabilir? Sarmad'a söylemek zorundayım. Hayır. Şoför bey, çekçekin peşinden gidin. Onun değil, şunun. Şuradakinin.
Kim o? Ucala?
Burada ne yapıyorsun?
Gelsene.
Şimdi nasıl oldunuz?
Bitto. Bitto. Lütfen Bitto'mu çağırın.
Bitto?
Evet. Kızım Bitto'm. Bitto'm nerede?
Ee, tamam tamam. Peki az önce buradaydı. Birazdan gelir. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı?
Hayır, hayır. Benim Bitto'm beni yalnız bırakmaz.
Aslında...
Tamam. Tamam, boş verin. Benim, benim damadımı Babar'ı arayın, olur mu?
Ee, Babar? Babar da kim?
Bitto'nun kocası o. Benim damadım. Onunla konuşacağım.
Ee, teyzeciğim, bende numarası yok onun.
Gerçekten. Ama Bittom'un numarası vardır sizde.
<laughs> Onun numarası da yok. Sakin olmalısınız. Bu kadar konuşmanız hiç iyi bir durum değil hanımefendi.
Bittom'u çağırın bana. Beni yalnız bırakmaz Bittom.
Ee, bir şey mi diyordun?
Efendim, onunla ilgilenmemi ve onu yalnız bırakmamamı söyledi.
Bittom nereye gitti ha?
Üstünü değiştirdikten sonra geri geleceğini söylemişti.
Teyzeciğim, yakında geri gelecek. Siz merak etmeyin.
Bittom benim yüzümden endişelendi. Zavallı şey beni köyden buraya nasıl getirdi bilmiyorum. Kızım çok iyi biri. Ah benim Bittom. Allah'a şükür. Ben iyiyim artık, ağrım da kalmadı. Bu arada doktor, bana ne oldu böyle?
Hayır teyzeciğim, hiçbir şeyiniz yok. Sadece küçük bir rahatsızlık. Şimdi geçti. Birkaç gün daha burada kalacaksınız. Sonra gidebilirsiniz. Hı?
Allah sizi mutlu etsin. Siz iyi bir doktorsunuz.
Teşekkür ederim. Sen biraz daha onunla kal. Olur mu?
Peki.
Bana bak, sana bir soru sordum. Bana cevap ver. Babar nerede?
Beyefendi de bana aynı şeyi soruyordu. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Seni nasıl böyle bırakıp gidebilir?
O mu beni bıraktı, ben mi onu bilmiyorum.
Sen gerçekten çok garip konuşuyorsun. Bir şey mi oldu Bitto?
Kaderde ne yazılıysa o oldu. Ayrıca kaderde ne yazılıysa o oluyor.
Sen galiba bana düzgünce hiçbir şey anlatmayacaksın.
Bilsen ne yapacaksın ki? Ayrıca bana neden bu kadar soru soruyorsun? Tüm bunlardan kurtulmak, anneme gitmek istiyorum.
Tamam o zaman, hadi. Arabama geçelim. Hem ben de teyzeyi görürüm.
Ay neden inat ediyorsun? Beni yalnız bırak.
Seni yalnız bırakamam.
Niyeymiş?
Çünkü ben sana yardım etmek istiyorum Bitto.
Neyim olarak? Seninle benim aramda ne bağ var?
Arkadaşlık bağı ya da insanlık bağı. Şimdi oldu mu? Hadi şimdi git. Git, üstünü falan değiştir. Geç kalma, teyze bekliyor.
Tamam. Ama bir şartla.
Tüm şartlarını yerine getirmeye hazırım, lütfen.
Bana söz ver. Sarmad'a hiçbir şey söylemeyeceksin. Hemen geliyorum. Nasılsın anne?
Bitto, beni ne zaman eve götüreceksin kızım? Ne ağrım ne de ateşim kalmadı. Doktorun dediğine göre şu an çok iyiymişim ben. Beni eve götür kızım.
Evet anne, yakında seni eve götüreceğim.
Bu kız kim?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Benim adım Ujala. Bitto'nun arkadaşıyım.
E, tamam tamam. Sen köyden Bitto'yu çağıran Ujala mısın? Ha? Umarım mutlu olursun. Bitto, küçük bey beni görmeye gelmedi mi?
Anne, e, Babar e, e, Pakistan'da değil. E, uzakta.
Kızım, o beni nasıl böyle bırakır ha? Kötü olduğumu bilmiyor mu o, söylesene.
E, daha önce gitmişti. E, sürekli e, arayıp telefonda seni sorup e, bilgi alıyor, merak etme.
Tamam, ara onu da konuşayım ben. Buraya hemen gelmesini söyleyeyim ona. Hadi ara.
E, ben e, söyledim ona anne. E, yakında gelir.
Tamam, peki.
Aa, alo?
Selamun aleyküm. Nasılsın Bilqees?
İyiyim.
Ee, teyze nasıl oldu?
Aa, o da iyi. Şimdi ilaçlarını aldı. Hemen uyudu.
Tamam Bilqees, seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Ofis şu an kapalı. Çalışmak için evime gelmen lazım. Biraz acil.
E, bu saatte mi?
Bak, endişelenme. Seni alması için şoför göndereceğim. Bir sorun olmayacak. Ancak iş önemli. Bu yüzden hemen gelmen gerekiyor.
E, tamam efendim.
Peki, görüşürüz.